Tarkan Ahmet Ertegün'le çalışsaydı nasıl olurdu? Müzik dünyasında bazı buluşmalar vardır ki gerçekleşseydi belki de tarihi baştan yazardı. İşte bunlardan biri Tarkan ve müzik endüstrisinin efsane ismi olan Ahmet Ertegün. Peki bu iki isim yollarını birleştirseydi neler olurdu? Gelin hep beraber bu hikayeyi bir hayal edelim. Ahmet Ertegün, Led Zeppelin, Eric Clapton, A C D C gibi dev isimleri keşfeden ve Atlantic Rekoru kurarak müzik dünyasına yön veren bir vizyonerdir. Caz ve bluesla yola çıkan, ardından pop ve rock müzikle devleşen Ertegün genç yetenekleri keşfetmesiyle tanınır. Tarkan ise doksanlı yılların başında Türkiye'de fırtına gibi esen bir popstar. Doğu-batı sentezi, karizması, sahne enerjisiyle bir fenomene dönüşmüştür. O dönem Türkiye'nin ünlü organizatörlerinden Ahmet San, Tarkan'ı uluslararası sahneye taşımak için Ahmet Ertegün'ü bir araya getirmek ister. Plan, Tarkan'ın İngilizce albümünü Atlantic Rekor etiketiyle A B D piyasasına sürmek, onu dünya müzik arenasında bir yıldız yapmaktır. Tarkan'ın albümünde Eric Clapton gibi büyük isimler bile gitar çalacak. Uluslararası isimlerle işbirliği yapılacak. Ancak Ahmet Ertegün'ün bir şartı vardır. Tarkan'ın müziği ve imajı tamamen Amerikan müzik piyasasına uygun hale getirilmelidir. O yıllarda Doğu-Batı sentezi henüz küresel bir trend değildir. Tarkan'ın Türk ezgileriyle harmanladığı müzik yerine Amerikanvari bir pop tarzı benimsenmesi gerekecek. Bu da Tarkan'ın Şıkıdım Şıkıdım, Hepsi Senin Mi gibi şarkılarındaki o oryantal esintileri alıp götürüyor. Onları geride bırakması gerekiyor. Ertegün'ün planı ise oldukça iddialıdır. Tarkan'ı Batman ve Robin filminin soundtrack albümüne dahil etmek. Albüm gotik rock grubu The Smashing Pumpkins The End Is The Beginning Is The End şarkısıyla açılacak ve Tarkan'ın şarkısıyla güçlü bir kontrast yaratacaktır. Manşetler şimdiden hazırdır. Tarkan'dan gotik bir dönüş. Şıkıdım rockçıların headbang hareketiyle. Bu işbirliği gerçekleşseydi Tarkan belki de dünya çapında bir pop yıldızı olacak. Bambaşka bir yöne evrilecekti. Oryantal dokunuşları bırakıp tamamen Amerikan pop piyasasına uyum sağlasa Britney Spears, Ricky Martin gibi isimlerle aynı sahneyi paylaşabilirdi. Global listeleri zorlayabilirdi. Ancak bu Tarkan'ın Doğu-Batı sentezini birleştiren özgün kimliğini riske atabilirdi. Sonunda bu buluşma iki farklı vizyonun çatışması nedeniyle hayata geçemedi. Ahmet Ertegün Tarkan'ı daha batılı bir sanatçıya dönüştürmek isterken Tarkan kendini kültürel kimliğini koruma arzusuyla bu yolda ilerlemeyi reddetti.
Bu seçim belki de onu bugün bildiğimiz Tarkan yapan şeydir. Hem doğulu hem batılı. Kendi müziğinin ve tarzının efendisi olan bir yıldız. Ama kim bilir, belki de Tarkan Ertegün ile çalışsaydı dünyanın en büyük sahnelerinden bambaşka bir imajla yer alır, müzik tarihine bambaşka bir şekilde adını yazdırırdı. İşte böyle. Gerçekleşmeyen ama müzik dünyasında ne olurdu sorusunu her zaman canlı tutan bir hikaye. Ben Büşra, T V Etkinlik'ten sizlere bildirdim.